Hem futbolcularını hem e, teknik direktör yardımcılarını kaybetti. Malatyaspor burada e, kalecisini kaybetti. Yine e, birçok e, Bal Ligi'ndeki oynayan takımlarımız, futbolcuları e, vefat etti. Hakemlerimiz, gözlemcilerimiz, temsilcilerimiz vefat etti. Futbol ailesi olarak da özellikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlarına başsağlığı diliyorum. Yaralananlar var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Biz, bizi bu araya getiren, bir araya getiren tüm futbolun paydaşlarına çok teşekkür ediyorum. Ama bu iş burada bitmedi. Dediğim gibi devam edecek. Ben e, her futbol severin desteğini rica ediyorum. Destek yazarak seksen üç otuz ikiye mesaj atmalarını, omuz omuza nokta org'a girerek gerek kredi kartıyla gerekse de banka hesaplarına havale yaparak bu kampanyaya destek olmalarını özellikle rica ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum ve iyi geceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu güzel kampanyadan bu akşamlık bu kadar. Daha önce de söylediğimiz gibi hala da zaten telefonlar geliyor. Ama süremiz doldu ve bu kampanya bir başlangıç. Ne kadar güzel başladık. Ne kadar güzel bir milletiz. Ee, başkan, efendim başkanım? Son rakamı görmek istiyorlar.
Bilir miyiz diyor.
Tabii ki gösteririz başkanım. İşte kampanyamızın son rakamı sekiz yüz kırk beş nokta yedi milyon T L. Bugün itibariyle bu kampanya devam edecek, onu hatırlatıyoruz. bir milyara yakın bir e, bağış toplandı. E, gördüğümüz zaman gerçekten e, gurur duyuyoruz. E, çok mutlu oluyoruz. Ne güzel milletiz demin dediğim gibi. İnşallah yaraları beraber saracağız. Depremzede kardeşlerimizin yanında olacağız. Destekleyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Şu ana kadar yaptığımız gibi. Hepinize bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Yardım eden herkesten Allah razı olsun. İyi akşamlar. Başın sağ olsun. Geçmiş olsun Türkiye.